Şu an hızlı biraz yavaşlatabilirim.
Hı, geldi.
Burada kabloları takıldı. Kapı arkadan kapanınca fişin e, geniş kısmı kapıya takıldı.
Ee, anladım.
Gözlüğünü düşürdü.
Şapkalı ikisi de.
Evet. Kapıyı anahtarla açtı.
Anahtar eli, yani üzerinde anahtar vardı.
Evet evet. Onu gördüm.
Hı, tamam.
Anahtarla açtı kapıyı. Prizi çıkardı o fişin baş kısmını.
Hı hı.
Sonra aldı, bir garip gittiler. Böyle koşarak gittiler. Ben orada şey yaptım aslında. Böyle hızlı hızlı ilerlediler.
Gitti herhalde diyorsunuz, gitti herhalde.
Evet evet ben şaşırdım.